Veysel Akkaya, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi öğretim üyesiyim. Namazı Yaşamak kitabımız yediden yetmişe herkese hitap eden bir kitaptır. Bu kitabın amacı namazda okuduğumuz başta Fatiha suresi ve kısa surelerin tanıtımı vardır. Kitapta her bir sure yaklaşık beş altı hikayeyle beraber anlatılmıştır. Bu hikayeler de herkesin anlayacağı bir dilde yazılmış ve çoğu da nüzul sebebi, İslam tarihindeki önemli olaylar veya İslam büyüklerinin yaşadığı hatıralardan oluşmaktadır. Ve her bir surenin arkasında da kısa açıklamalar ve öğrendiklerimiz bölümü yer almaktadır. Bu kitap namazını güzel kılmak isteyen, namazından zevk almak isteyen, namazını anlamlandırmak isteyen herkese hitap etmektedir. İyi okumalar dilerim.